Malumunuz bugün 1 Mayıs. İşçi Bayramı olarak idrak ediyoruz. Ve bu noktada tabii ki bir bağlantımız var. HAK-İŞ Genel Başkanvekili Doktor Osman Yıldız bizlerle. Canlı yayına hoş geldiniz Sayın Yıldız.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, bugün önemli ve güzel bir gün elbette ki. İşçi Bayramı olarak idrak ediyoruz 1 Mayıs'ı. Tabii geçmişlerde, geçtiğimiz yıllarda, 1980'li yıllarda hiç hoş olmayan birçok anımız var 1 Mayıs'a dair ama özellikle son yıllarda onlar, o görüntüler en azından aşıldı diyebiliriz peyderpey olsa da. Neler diyeceksiniz 1 Mayıs'a dair?
Ben öncelikle hem Türkiye'de hem dünyada bütün emekçilerin 1 Mayıs Uluslararası Dayanışma Günü'nü kutluyorum. İçtenlikle kutluyorum. Bütün emekçilerimiz için hayırlı olmasını diliyorum.
İnşallah.
HAK-İŞ Konfederasyonu olarak bu yılda 1 Mayıs'a çok kapsamlı ve etkin bir şekilde hazırlanmış bulunuyoruz. <clears throat> Güzel bir giriş yaptınız. Geçmiş yıllarda yaşadığımız karanlık günleri yaşamamak adına, 1 Mayıs'ı amaca uygun olarak kutlamak adına HAK-İŞ Konfederasyonu olarak son 10 yıldır yeni ve özel programlar geliştirdik. Bütün illerimizi dolaştık. Dolaşmaya da devam ediyoruz. Allah'ın izniyle 81 ile de bu anlamda dolaşmış olacağız. Bu sene bir ara vermiş olduk. Bu sene ekranlardan, dijital ortamlardan yeni bir programla 1 Mayıs'ı yine bütün işçilerimizin, bütün emekçilerimizin, halkımızın katılımıyla kutlamak üzere bir program yaptık. Yenilikler gerçekleştirdik. Birincisi çok güzel bir afiş yaptık. Sloganlarımızı, beklentilerimizi oraya koyduk. Sorunlarımızı ortaya koyduk. Yine çok kapsamlı bir 1 Mayıs bildirimizi gerçekleştirdik. Yeniledik baştan sona kapsamlı olarak <clears throat> çalışma hayatının bütün sorunlarını oraya koymuş olduk. Bu sene 1 Mayıs'ı hafta olarak kutlama kararı aldık. Bir haftadır bu etkinliklerimizi bütün Türkiye çapında gerçekleştiriyoruz. Bu da bu senenin yeniliği olarak ortaya çıkmış ve HAK-İŞ'in bir yeniliği olarak gerçekleşmiş bulunuyor. 81 ilimizde, belki de bu sene ilk kez 81 ilimizde aynı standartta, aynı etkinlikte, aynı kararlılıkta 1 Mayıs'ı dünden beri kutlamış bulunuyoruz. En son olarak bugün arkadaşlarımız HAK-İŞ heyeti Taksim'e çıkmıştır. Taksim'e çelenk koydu ama dünden beri 81 ilimizin istisnasız tamamında alanlarda, meydanlarda önlemlere uygun olarak belli sayıda 1 Mayıs'ı kutlamış bulunuyoruz. Bildirimizi okuduk, taleplerimizi ortaya koymuş bulunuyoruz.
Bir de bu sene ayrıca uluslararası boyutu da güçlü bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Üyesi olduğumuz Uluslararası İşçi Sendikaları Konfederasyonu İTUK, Avrupa Sendikalar Konfederasyonu ETUK ile tam bir dayanışma içerisinde bütün dünya işçileriyle bir dayanışma ortaya koyuyoruz. Uluslararası boyutta ayrıca dün bu seneki 1 Mayıs'ta yine Filistinli kardeşlerimizi unutmayarak HAK-İŞ'in başkanlığını yürüttüğü <clears throat> Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arslan'ın başkanlığını yürüttüğü Filistin ve Kudüs'e Destek Uluslararası Sendikalar Birliği olarak 50'den fazla ülkenin sendikacısı ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bir telekonferans gerçekleştirdik. Filistinli çalışanlara, Filistin halkına olan dayanışmamızı da bugün vesilesiyle tekrar ortaya koymuş bulunuyoruz. Dolayısıyla bu sene olarak bütün faaliyetlerimizde bir yenilik ortaya koyduk ve bunları da etkin bir şekilde gerçekleştirdik. HAK-İŞ Konfederasyonu olarak biz eskiden beri şunu söylüyorduk. Bir alan sınırlaması söz konusu değildir 1 Mayıs'ta. Onun için Taksim'deki gölgeleri, karanlıkları kaldırdıktan sonra biz HAK-İŞ olarak bütün Türkiye'de bütün alanları dolaştık. Sakarya'dan Erzurum'a kadar, Urfa'dan Karabük'e kadar bütün illerimize bunu yaydık ve yaymaya da devam ediyoruz. Zaten bir yer sıkıntısı olsaydı 1 Mayıs sadece Chicago'da Haymarket Meydanı'nda kutlanırdı. Kaldı ki biz HAK-İŞ Konfederasyonu olarak da 1 Mayıs'ın ortaya çıktığı, işçilerin hayatını feda ettiği Haymarket'te de dünyada sadece 10 konfederasyonun tabelası asılmaktadır.
Evet.
Hak İş'in 1 Mayıs'larda gösterdiği başarının karşılığı olarak HAK-İŞ Konfederasyonu'nun logosu o meydanda yer almaktadır. Dolayısıyla 1 Mayıs'ın temel amacı çalışanların sorunlarını ortaya koymak, ihtiyaçlarını ortaya koymak ve beklentilerini ortaya koymaktır.
Peki, peki.
Mesajımızı en etkin bir şekilde vermektir ve biz de bunu bu kapsamda gerçekleştiriyoruz.
Evet. Yani tabii siz gerçekten bu noktada yapılması gerekeni yapmışsınız ve yaptınız Sayın Yıldız. Ama maalesef 1 Mayıs anısına çelenk bırakmak isteyen bir grup burada ortamın nedense 1 Mayıs'ı bahane ederek ortamı terörize etme arayışına ve gayreti içerisine girdi. Ve DİSK yaptı bunu. DİSK tabii geçmişten de bu noktada bazı sicili var. Ve DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun da aralarında bulunduğu 15 kişi gözaltına alındı. 1 Mayıs bu ülkede maalesef birileri tarafından hep kullanıldı ve kullanılmaya da hala devam ediyor. Kısıtlı da olsa devam ediyor. Bunu nasıl okumak, nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi biraz önce anlatmaya çalıştığım konu 1 Mayıs'ta herhangi bir şablon, herhangi bir takıntı söz konusu değil.
Hı hı.
Bir noktaya odaklanmak söz konusu değil. Amacımız biz mesajımızı vermektir.
Evet.
Taleplerimizi en güçlü bir şekilde haykırmaktır. Biz 1 Mayıs Taksim'le ilgili sorunu hem HAK-İŞ olarak çözdük, hem birlikte diğer konfederasyonlarla çözdük.
Ama çözemeyenler var işte.
Sendikal hareket kurallara uymamayı gerektirmez. Biz kurallara uygun olarak, HAK-İŞ Konfederasyonu olarak bir aydır izinlerimizi alarak bütün alanlarda şu anda özel bir durumu da yaşadığımız koronavirüs süreciyle ilgili önlemlere de dikkat ederek 1 Mayıs'ımızı kutluyoruz. Diğer konfederasyonlarımızda yapanlar var, bu kurallara uymayanlar var. Oysa bütün dünyada baktığımız zaman sendikaların tamamı 1 Mayıs'ı bir şekilde kutlamaktadırlar. Ama her konfederasyon o ülkenin kanunlarına uygun olarak bunu gerçekleştirmektedir. Bu İstanbul'da bazı örgütlerin, bazı sendikaların kuralların dışında bir arayışı söz konusudur. Buna gerek yok çünkü Türkiye demokratik ve özgür bir ülke. Kurallara uyarak izinlerimizi talep ettiğimiz zaman 1 Mayıs'ı en etkin şekilde, en iyi şekilde kutluyoruz. Biz HAK-İŞ Konfederasyonu olarak bugüne kadar nerede, ne zaman, nasıl talep ettiysek bu kutlamaları gerçekleştirdik. 1 Mayıs'ı bizim esas olarak halkımıza yaymamız lazım. Halkımızın, işçilerin, emekçilerin sorunlarına desteğini almamız gerekiyor. Sendikal hareket üretim demektir. Üretenleri savunmak demektir. Emekten yanadır. Dolayısıyla emekçiler de toplumun yarısıdır. Bunu halkla beraber yapmamız lazım. Bunun için de olumlu mesajları vermemiz lazım. Tabii ki sorunlarımızı en etkin bir şekilde ortaya koyduk.
Kesinlikle.
Biz onun için bütün Türkiye'yi gezdik ve bütün Türkiye'den de kabul gördük. En son Şanlıurfa'ya gittik. Orada bir talihsiz kazamız oldu. Orada vefat eden arkadaşlarımız oldu. Onlara rahmet diliyorum. Kaza geçiren, yaralanan arkadaşlarımız oldu. Onlara da sağlık diliyorum. Ama biz hangi ile gittiysek, hangi halkımızla buluştuysak son derece kabul etti. Emeğin sorunlarını, emeğin taleplerini, emeğin beklentilerini halkımızla birlikte gerçekleştiriyoruz. Kamu ve özel otoritelerin tamamıyla birlikte gerçekleştiriyoruz. 1 Mayıs'ta bir şablon yoktur ama kurallara da uyarak, devletin kamu düzenine de uyarak bunları gerçekleştiriyoruz. Kamu düzenine uygun olarak biz talep ettiğimizde bu izinleri gerçekleştiriyoruz. Bugün HAK-İŞ Konfederasyonu ve Türk İş bu izini talep etmiştir ve Taksim'de bu kutlamayı gerçekleştirmiştir. Bunu bütün örgütlerimizin yapmasını bekliyoruz. Biz geçmişte birlikte de bu izinleri aldık.
Evet.
1 Mayıs'ta Taksim'de birlikte kutlamamız gerektiğinde o sorunu, oradaki karanlık boyutu kaldırma konusunda da birlikte hareket ettik ve bunu başardık.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz emekçiler olarak bütün toplumu kucaklayarak ve bütün toplumun desteğini alarak 1 Mayıs'ı yapmamız lazım. Biz bu 1 Mayıs vesilesiyle de birçok anma ve teşekkürü de gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Anma derken hem Urfa'da geçen sene kaybettiğimiz arkadaşlarımızı, kazada kaybettiğimiz arkadaşları anlıyoruz. Hem koronavirüs dolayısıyla rahmete kavuşan bütün halkımıza, bütün kardeşlerimize rahmet diliyoruz. Bütün sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. Başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere üretime devam eden görevinin başında kamu, özel bütün sektörlerde, bankada, gıdada, sağlıkta, bütün sektörlerde çalışan 20 iş kolunun tamamında çalışanlara teşekkür ediyoruz. Tabii ki 1 Mayıs bildirimizde daha bir hafta önce Türkiye Büyük Millet Meclisimizin 100. yılını kutladık. Onu kuranları, bütün halkımızı, şehitlerimizi, o süreçte katkısı olanları ve şimdi bütün şehitlerimizi de rahmetle anıyoruz. Uluslararası planda bütün insanlarla dayanışmamızı gösteriyoruz. Hem anıyoruz hem de teşekkür ediyoruz.
Peki efendim. Yayınımıza katıldınız. Değerli düşüncelerinizi bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum Sayın Yıldız.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. 1 Mayıs'ı kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. HAK-İŞ olarak efendim ben de bu duruşunuzdan dolayı sizi kutluyorum.